sekizinci bölüm, Kurtlar Vadisi'nde karakterlerin artık sadece sistemin içinde hareket etmediği, sistemin onları şekillendirmeye başladığı bir dönüm noktasıdır. Bu bölümde herkes bir rol oynar ama kimse o rolü seçtiğinden emin değil. Sessizlikler, bakışlar ve geciken tepkiler karakterlerin iç çatışmasını ele verir. Polat bu bölümde artık emir alan bir figür değildir ama tamamen özgür de değildir. En dikkat çekici detay, Polat'ın artık cevap vermeden önce durmasıdır. Bu duraksama, onun vicdan ile görev arasında gidip geldiğini gösterir. Polat, bu bölümde ilk kez sistemin kendisini de harcayabileceğini sezmiştir. sekizinci bölümde Ali Candan kimliği tamamen yok olmaz. Aksine sessizce direnir. Polat'ın bazı anlarda sertleşememesi, ani tepkiler vermemesi bu yüzdendir. Dizi bunu diyalogla değil, beden diliyle anlatır. Bu, Polat'ın içindeki insanın hala ölmediğinin kanıtıdır. Aslan Akbey bu bölümde eskisinden daha az konuşur. Çünkü kontrolün elinden kaydığını hissetmektedir. Polat'ın kendi başına karar vermesi Aslan için bir başarı değil, tehlikedir. Bu bölümde Aslan'ın en büyük korkusu düşmanlar değil, yetiştirdiği adamdır. Çakır bu bölümde daha serttir ama daha yalnızdır. İnsanlar ona saygı gösterirken artık mesafe koyar. Bu, Çakır'ın yükseldikçe insanlardan uzaklaştığını gösterir. Güç artık bir kalkan değil, yük haline gelmiştir. sekizinci bölümde yan karakterler çok konuşmaz ama pozisyon alır. Kimin nerede durduğu, kime yaklaştığı ya da kimden uzak durduğu dikkatle gösterilir. Bu, ileride yaşanacak saflaşmaların sessiz bir provasıdır. Devlet bu bölümde sahnede değildir ama her yerdedir. Karakterlerin temkinli davranması, açık konuşmaktan kaçınması bunun göstergesidir. Bu, dizinin en güçlü anlatım tekniklerinden biridir. sekizinci bölümde silahlar kadar sessizlik konuşur. Kimse açıkça tehdit etmez ama herkes tehdit altındadır. Bu sessizlik dizinin psikolojik derinliğini zirveye çıkarır. Bu bölüm büyük olayların hemen öncesidir. Karakterler henüz kopmamıştır ama çatlaklar görünür hale gelmiştir. Bu yüzden sekizinci bölüm dikkatli izleyenler için en kritik yapı taşlarından biridir. Bölüm bize şunu gösterir. Kurtlar Vadisi'nde insanlar bir anda değişmez. Önce sessizleşirler. Sence Polat Alemdar'ı en çok zorlayan şey düşmanları mıydı yoksa kendi içindeki Ali Candan mı? Yorumlara yaz.